Bu hafta içi iki yazım yayınlandı. Bu çalışmayı, bu videoyu yazıdan haberdar olmayanlar için onları özetlemek, onları duyurmak adına ve de bir yandan da yaklaşan seçim, yerelseçim gündemiyle ilgili genel bir teorik çerçeve çizmek için bu çalışmayı yapıyorum. Bu videonun amacı bu. Gazete Duvar'da 15 Şubat'ta yayınlanan Kentsel Siyaset ve Demokrasi başlıklı bir yazım oldu. Diğer yazıda Yerel Demokrasi, Katılım ve Siyasal Özne başlığıyla Perspektif Online sitesinde yayınlandı. Şimdi burada genel olarak yerel demokrasi, demokrasinin tabandan katılım süreçleriyle geliştirilebileceğini, demokrasi katılım arasındaki ilişkiyi ve buna istinaden de tabii halkın bir özne olarak ne düzeyde kurumları şekillendirdiği, yaşadığı yerleri ne düzeyde şekillendirdiği, kentle siyaset arasındaki ilişkiyi nasıl kurduğu üstüne görüşlerimi aktardım. Daha önce tabii okuduğum çeşitli çalışmaların da etkisiyle bu özellikle Gazete Duvar'daki yazıda bazı düşünürlere de atıf yaptım isim olarak. Bunlar da bu alanın önemli isimleri. Şimdi burada baktığımız zaman tabii yerel katılımla, yerel demokrasiyle siyaset arasında ilişki her zaman kurulur. Demokrasinin temelinin bu katılım kanalları olduğu varsayımı vardır. Yerel demokrasi ne kadar güçlüyse genel demokrasinin de o kadar iyi işleyeceği düşünülür. Eğer bu doğruysa bunun tersinin Türkiye'de geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Yerel demokrasi zayıfsa, zayıf olduğu için bir yandan genel anlamda demokrasiye dair de bir sıkıntının, huzursuzluğun, beklentileri karşılayamama durumunun olduğunu söylemek mümkün. Ama bu tabii sadece siyasal partilerle ilgili değil, genel olarak siyasetin işleyişiyle ilgili bir durum. Yani siyaset fazlasıyla uzmanlara, elitlere, bunu iş olarak gören belli gruplara ve onların yarattığı çeşitli hiziplere, gruplaşmalara, dar gruplara bırakılmış durumda. Siyasal partilerin gösterdiği, kurduğu bir dikey hiyerarşi var ve bunları aşmak çok zor. Yeni gelen neslin, gençlerin, kadınların veya bir şekilde ilgi duyanların, gönüllülerin bu sürece katılımı oldukça zor. Tabii bu sadece bize özgü bir sorun değil, genel liberal demokrasinin bir sorunu. Liberalizmde bireyler katılmaya zorlanamaz. Onların rızasıyla, isteğiyle, tercihleriyle bu sürecin işlemesi lazım. Ama gelinen durumda siyasetten uzaklaşmak, ilgisizlik bir tercih haline gelmeye başladı. Ve bu tercihin sonucunda da bu kez alan, siyasal alan belli grupların eline kaldı. Tabii bu dolaylı olarak bu da bir genel demokratik soruna yol açıyor. Kentler de aynı şekilde öyle. Yani yerelseçimler, belediyeler ve oradan kentlerle yaşadığımız yere ne düzeyde müdahale edebiliyoruz, ne düzeyde katkı sunabiliyoruz diye baktığımızda neredeyse müdahale imkanımız yok denecek düzeyde. Buna istinaden de işte kentten kaçmak, uzaklaşmak bir eğilim haline geldi. Uzaklara gitmek.
İçe çekilmek. Dolayısıyla bu böyle olunca da buna istinaden de bir kamusal alanın, ortak çıkarların, ortak duygunun gittikçe yok olduğunu görüyoruz. Halbuki demokrasi biraz da bu ortak duyguyu kurmak, ortak mekanları şekillendirmek, müdahale edebilmekle ilgili bir şey. Tabii ki seçim anları işte bu müdahaleleri yapabildiğimiz anlardan biri. Ama hani burada çıkaracağımız genel sonuç, daha önce seçimler ve demokrasi ile ilgili videomda, çalışmamda olmuştu. Demokrasiyi seçim anlarına indirgeyemeyiz. Sadece adaylara, kişilere indirgeyemeyiz. Siyaset bir yaşam tarzı, sorun çözme kabiliyeti, bunun için örgütlenmek ve bu örgütlenmenin de yerelseçim gündemiyle ilişkilendirmek gerekirse yer yer tabii ki tabanlar olması gerekiyor. Tabii ki kurumsallaşmış siyaset artık modern siyasetin özü. Ama bu kurumlara ne düzeyde müdahale edebiliyoruz? Bu da ayrı bir sorun. Avrupa'da da pek çok yeni partinin kurulduğunu görmek mümkün. Parti gibi olmayan parti, işte tipik siyasi parti olmayan bir oluşum mesajını vermeye çalışan pek çok yapı var. Siyasetçi var, lider var. Bir dönem bunlar sivil toplum kuruluşları eliyle yapılıyordu. Doğrudan iktidar veya parlamento mücadelesi vermeden hayatın içindeki demokratik kazanımları elde etmek sivil toplum kuruluşları eliyle yapılıyordu. Ancak bunların da, sivil toplum kuruluşlarının da etkisinin artık neredeyse azaldığını gördük. Toplumsal hareketler, eylemler ve protestolar belki hala bir kanal ama onun da yine yer yer işte kriminalize edildiğini, şeytanlaştırıldığını görüyoruz. Dolayısıyla legal siyaset, resmi siyaset halen siyasal partiler eliyle oluyor. Burada işte kadın kollarının, gençlik kollarının aktif çalışması, ilçe örgütlerinin aktif çalışması çok kritik önemde. Ve ondan da daha geniş bir şekilde bizim yaşadığımız kentle bir bağ kurabilmemiz oldukça önemli. Bu bağı kuramadığımız ölçüde işte dolaylı olarak partilerle de bağ kuramıyoruz, siyasetle de bağ kuramıyoruz. Ve herkesin kendi hayatına çekildiği, kamusal olanın zedelendiği bir sürece de bu şekilde yol açılıyor. Siyaset sorun çözen değil, sorun üreten bir alanmış gibi düşünülüyor. Bunları aşabilmek için işte demokrasi, siyaseti, partileri, kurumları yeniden düşünmek, birazcık işte siyasal bilgiyle bu alanlara yeniden müdahale edebilmek gerekli kanaatindeyim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yazıların linkini de yine bu videonun ve çalışmanın altına bırakacağım. Görüşmek üzere, iyi günler.